Hepinize merhaba arkadaşlar. Dilencilik yaparak çar diziyorum. Bölüm 3. Geçen bölümde Base Upgrade Scroll'da şart almıştık. Şimdi yine beklemeden sinyale devam. Evet arkadaşlar, King of Hunters abimiz bize 100K para veriyor. Abi Allah razı olsun. İşte böyle abilerimin sayesinde çarımızı dizeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Morartan abimiz de o 255K verdi. Abi Allah razı olsun. Bir kişi daha vardı. Neredesin abi? Bunun da PM'sini alalım. Şöyle. Bu abimiz nerede acaba? Ya da bizi mi kopartıyor anlamadım. Soru işareti atalım hemen. Şu MM'leri kapatalım. Verdiği zaman kayıt açarım. Evet arkadaşlar, Magiso Black Ops Langır Lüngür 100K'mız verdi. Abi Allah razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin. Çok sağ ol. Amin. İşte hüzünleniyorum. Şuna da yazalım. Sağ abi 100K verir misin? Veren oldukça kayda girerim. Evet arkadaşlar, bir Renne Parks ile Ezokuzici efendim paramızı verecek. Hemen diyelim. O beni gördü şu an. Ben onu göremedim hala. Bulduğumuz yerde ha, gördüm şimdilik. 200K verdi. Abi Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bunun da PM'sini alalım şöyle. Gelişme oldukça kaydı açarım. Evet arkadaşlar, bir abimiz daha 100K veriyor. Bomslang. Hemen yanına gittik. Ona bir save atalım hemen. Hızlıdan seriden. Bekliyoruz şimdilik. Kedinin ciğer beklediği gibi.
O 300K. Abi Allah razı olsun. Bunun da PM'sini ayıralım şöyle. Hemen şurada bir kişi daha gördüm. Koştura koştura gidiyoruz. Abi 100K verir misin? Adam yok oldu gördüğünüz gibi. Şurada bir kişi gördüm. Abi 100K verir misin? Veren olursa kaydı tekrardan açarım. Evet arkadaşlar, şöyle bir mevzuya düştüm. Sel havada TP amına koyayım adam pereluyum diyor. 100K'dan kaçıyor. Neyse. Bekleyelim. Verecek misin abi? Givering ne diyorsun lan amına koyayım? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Oo, Black Death. Sağ abi 100K verir misin? Aman moruk. Sağ 100K verir misin? Saftikin sağ 100K verir misin? Gelişme oldukça kayda girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Şamar abimiz şimdi güzellik yapacak. İşte gördüğünüz gibi kral olmak bunu gerektirir amına koyayım. İşte kral dediğin böyle olur. Yağdırıyor mübarek. Evet, şu an acayip kıtladık. Mireçler falanlar filanlar. Abi Allah kral. Abi Allah razı olsun abi. Bir Humangate arkası. Hemen geliyorum abi. Evet, Human geldik. 9 Eagle Eye'lı bir abimiz. Saçlar falan o biçim. Pis yedili. 100K'ya ateşleri bize. Abi Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şamar abimizin de ismini böyle alalım. Pis yedili abimizin de ismini şöyle alalım. Eyvallah abi. Gelişme oldukça kayıt açacağım. Devam. Evet arkadaşlar, bir abimiz daha geldi dedi. Neredesin abi? Hemen koordinat alıp bir oraya uçuyoruz.
Ya da bizi mi kekliyor anlamadım tam olarak. Gördüm. Oo, 1M geldi arkadaşlar. 1M. Abi Allah razı olsun. Bu bir devrimdir amına koyayım. 1M para verdi. 1M. Hemen kalp atıyoruz. Devam. Evet arkadaşlar, Kati diye bir abimiz de verecek. Neredesin abi? Hemen bir konum alalım. Delos diyor. Delos ne amına koyayım? Delos'u bilmiyorum abi. Hemen bakıyoruz. Şuna da yazalım. Abi 100K verir misin? Boş ver dedi. Eyvallah diyelim. Eyvallah abi. 85K parası varmış. Biz verelim o zaman. Biz verelim abi. Biz verelim abimize 100K verelim. Kabul etmedi. İstemedi galiba. Yok kankam sağ ol be yazdı. Teşekkür ederim. Boş takılmaya girdim. Eyvallah abi. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Neredesin dedi. Hemen uçuyoruz yanına. Arkandayım abi. Koşuyorum. Çok versen. İsmini okuyamadım abi. Kusura bakma. Bekliyoruz şu anda. Galiba vermeyecek. Ya veriyor. Bunlar ne moruk? Tam olaraktan bilmiyorum ama Allah razı olsun abi. Bunlar nedir diyelim.
İki tane top verdi bize. O 2 M yani. Eyvallah abi. İşte dünya böylelerin hatırına dönüyor. Teşekkür ederim abi. Hemen bunun da PM'sine ayıralım. Ve nasıl yazmış? Gelişme oldukça kaydı açarım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Güzel şeyler kıtladık. 2M, 4M, 5M bir şeyler kıtladık yine. Hepsinden Allah razı olsun. Bunları ne yapacağım bilmiyorum. Belki de ben de birilerine dağıtırım. Veya hepsini satar. Gelen parayla da bir kutu kırdırırız. Şurada birisini gördüm. Gider kaçmazsa kaçtı amına koyayım. Neyse. Görüşmek üzere.